on beş yıllık madde bağımlısı annesiyim. Oğlum on dört yaşında maddeyle tanıştı. Ondaki değişiklikler içine kapanıklığı, odasından çıkmaması, derslerini ihmal etmesi, okuldaki devamsızlıkları, ilgisizliği beni tedirgin etmeye başlamıştı. Ama o dönemlerde hani ergenlik de girdiği için ergenliğin de etken olduğunu düşünmüştüm. E, takip ediyordum, hani onunla konuşmaya çalışıyordum. Neden işte kendine, e, kendinle barışık değilsin, neden odaya kapanıyorsun, neden derslerine ilgisizsin? Hep geçiştiriyordu. Fakat e, bu süreci e, takip ederken onun bu e, olumsuzlukları beni daha daha çok e, tedirgin etmeye başlayınca e, bir gün elimde olmayan bir sebeple beni bir şey itti e, ve bir cebine bakma ihtiyacı hissettim. Cebine baktığımda e, bir küçük bir şey poşetin içinde böyle bir bir şey fark ettim ve elime aldım. Ne çevremde ne ailemde hani böyle bir şeyi hiç görmemişim. Fakat onu gördüğümde böyle yüreğimde bir acı hissettim. E, fakat ona hiçbir şey sormadan araştırmaya başladım o maddeyi aldığımda. Uyuşturucu madde. Ee, sonra önce kendime e, telkin ettim. Sabırlı olmamı, sakin olmamı, öfkeli olmamamı. E, çünkü başka türlü e, kendimi, çünkü o an e, ayaklarım yerden kesildi. Yani elimin ayağı, ayağım titrediğini hissediyorum. E, ve onunla konuşmak istedim. Aslında biz e, parçalanmış bir aileyiz. E, on yedi yıldır eşimden ayrıyım. Aslında benim oğlum babasızlığın boşluğunu dışarıda yanlış arkadaşlıklar ve ilişkilerle kapatmaya çalıştı. Ve onu bu sonuca getirdi. Aldım karşıma, dedim beni yanlış anlama. Ben dedim hani seninle konuşmak istiyorum. İstemeden böyle bir cebinden böyle bir cisim buldum ve ben bunu araştırdım. Bunun bir madde olduğunu, bir uyuşturucu madde olduğunu fark ettim. Seninle konuşmak istiyorum dedim. Evet, itiraz etmedi. İtiraf etti. Evet, içiyorum dedi. Bununla rahatlıyorum ben dedi. Dedim ki bak bu yanlış. Bunun için destek alabiliriz. Ben senin yanındayım. Ne yapılması gerekiyorsa beraber yapacağız diyerek biz ben yoluma devam ettim. Yani yoluma devam beraber. Psikologdan hani yardım alıyoruz fakat E, bu üç gün içmiyorsa beş gün içiyor. E, bu arada tabii yine devam ediyor okul devamsızlığı, dersler düştü, e, iletişim kuramıyorum. Günden güne o iletişim e, iyice uzaklaşmaya başladı. Biz çaresizce e, ona daha nasıl yardımcı olabilirim diye e, şey e, her tarafa saldırıyorsunuz. E, ama e, şu var, belli bir süreçten sonra artık o yetmiyor, daha fazlasını istiyor. Çünkü tolerans geliştikçe maddenin e, dozu artıyor ve siz onu görüyorsunuz, o onun ondaki o öfke kontrolünün olmadığını, e, artık hiçbir şeyden zevk almadığını, sadece mutluluğu onda aradığını e, ve onsuz nefes alamadığını e, gördükçe tabii bir anne olarak kahroluyorsunuz. Ama e, ben e, müracaat etmediğim, götürmediğim e, yer kalmadı. E, tabii bu on beş yıllık çok ağır bir travma, çok e, ağır meşakkatli, e, çok mücadeleci bir süreç. E, fakat e, şu var, her şey ailede başlıyor. Ben ne kadar farkında olsam da, her ne kadar onun e, elinden tutmaya kalksam da, kişi istemediği sürece e, bunu durduramıyorsunuz. Ve çıktıktan sonra madde bağımlısını genci takip etmeli ve buna iş imkanı sunmalı. Çünkü madde kullanan bir e, birey e, asla sosyal e, hayata adapte olamıyor. E, e, doğru ilişkiler kuramıyor. İnsanlarla iletişime geçemiyor. Kaldı ki evde bile kendi ailesiyle iletişime geç, geçemiyor. Çünkü sürekli o madde kullanma isteği var. Tolerans geliştikçe daha fazlasını istiyor ve daha fazlasını istiyor. Bu bu hem ailede maddi ve manevi yıkıma uğratıyor. Siz de sağlıklı düşünemiyorsunuz. Siz de sağlıklı bir birey olamıyorsunuz. Bu rehabilitasyon merkezlerinde madde bağımlısı gençleri tedavi ederken aileleri de tedavi etmek zorundasınız. Çünkü bu bir beyin hastalığı. Çünkü karşınızdaki madde kullanan bir kişi öfke kontrolü olmadığı için, sağlıklı düşünemediği için o size yansıyor. Siz de onu kurtarmak için hesapsızca, çaresizce e, sürükleniyorsunuz onunla birlikte. Onun için e, bizim tek isteğimiz madde bağımlısı ailelerin de, sadece benim değil bütün madde bağımlısı ailelerin isteği var. Bunun tek çaresi var. Çünkü biz hem evde hem sahada gördüğümüz tecrübelerimizden kaynaklanarak söylüyorum. Kesinlikle rehabilitasyon merkezleri. Dediğim gibi çok uzun, bu altı ay, bir sene, gerekirse iki sene. Çünkü çok ağır madde kullanan e, çocuklarımız var. Buna benim oğlum da dahil olmak üzere. Siz bu süreci ne kadar uzatırsanız bu süreçte bu kadar sağlıklı neticeler alabilirsiniz. Bu süreç kısa olduğu sürece bir yirmi günde bir ayla bir madde bağımlısını tedavi edemezsiniz. Sadece arındırabilirsiniz, vücudunu arındırabilirsiniz. Evet.
E, bataklık kurumadığı sürece diyoruz ki sivrisinekler hiçbir zaman yok olmaz. Arz ve talep olduğu sürece, ki bu arz ve talep çok fazla. Onun için evet, benim e, narkotik ekiplerine sonsuz teşekkürlerim var. E, ister sosyal medyada olsun, ister haber medyada olsun, nasıl çalıştıklarını hep birlikte görüyoruz. Ben onlarla gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Ama e, bugün benim çocuğum, yarın sizin çocuğunuz ya da yeğeniniz ya da kardeşiniz yakalanma, e, bu maddeyi alma e, konusunda çok e, e, nasıl anlatayım, e, çok yakın temasta olabilir. Bu neden ailenin çok iyi eğitilmesi lazım. E, en başta ailenin eğitilmesi gerekiyor ki e, çocuğunuza bu konuda bilgi vermeniz, ona nasıl yaklaşmanız gerekiyor. Sevgi zaten çok önemli. Çok önemli. Yani bir evde sevgi olduğu sürece o çocuğun hiçbir şekilde dışarıyla o sevgi arama şeyi olmayacaktır. Bizim en büyük e, boşluğumuz buydu zaten. Evet, benim e, geriye baktığımdaki yanlışlarım, hatalarım var. E, ben e, oğluma e, boşluğu kapatmak için e, çok verici oldum. E, onun hatalarını kapatmaya çalıştım. Onu çok sahiplendim, korudum, kolladım. En büyük hatam bu. E, bir bireyin sorumluluk alabilmesi için ailenin önce evladına o sorumlulukları vermesi gerekiyor. E, kişi yoğrulacak. Hem evde yoğrulacak, hem dışarıda yoğrulacak ki sorumluluklarının farkına varsın. Ee, ben onun yediği yemeği kaldırdım. Ben onun içtiği e, su bardağını kaldırdım. E, bu bir örnekti. E, benim hatalarım bunlar. <clears throat> Evet, bunu öğrendiğimde e, e, kendimle ne yapabilirim, ona nasıl destek olabilirim konusunda da ailelere söyleyebileceğim. Evet, bu hataları yapmasınlar. Önce bireyin, yani kişi e, sorumluluklarını verecek aile. Kesinlikle hangi yaşta olursa olsun o sorumlulukla büyüyecek. Hayatın nasıl olduğunu, e, bir birey olmanın ne demek olduğunu sorumluluklar alarak büyüyecek. Benim en büyük hatam buydu. Ve eğer başladıysa böyle bir maddeye benim evladım gibi, bunu sevgiyle, sevgiyle, sakince onu anlatarak, onu dinleyerek, neden bu maddeye ihtiyaç duyduğunu sadece dinlesinler. Hiçbir şey yapamıyorlarsa bile sadece dinlesin ama sevgiyle dinlesinler. Beraber hareket etsinler. Beraber ne yapılması gerekiyorsa yapsınlar. Benim ailelerden istediğim bu. İletişim çok önemli. Gerçekten çok önemli. İletişimle, sevgiyle beraber ilerledikleri sürece eminim bir sonuca varacaklardır.
Ben e, yaklaşık iki üç aydır e, Al-Anon e, eğitim eğitimlerine katılıyorum. Bu bende gerçekten çok büyük değişiklikler yarattı. E, kendi hatalarımı, kendi yanlışlarımı e, sorgulamama sebep oldu. E, bu sürede aileler kendilerini iyi hissetmek isterlerse, e, ne yapabileceğim konusuna geldiklerinde, ne yapmam gerekiyor konusuna geldiklerinde bu eğitimlere katılırlarsa e, gerçekten çok büyük başarı elde edeceklerine inanıyorum. Çünkü ben bu eğitimlerle son iki aydır e, çok güzel yerlere geldim. Çünkü kendim, kendimdeki değişim, değişimi fark ettim. E, farkındalığımı fark ettim. Daha bilinçlendim. Bu süreçte devam eden aileler varsa, hani madde konusunda bir bireyle yaşamanın ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu eğitime katılmalarını kesinlikle isterim. En iyi Narkotik Polis Anne projesinde farkındalığımız daha çok arttı. Ses getirme konusunda bize çok büyük destek oldu. Biz zaten hem evde hem sahada mücadele eden aileleriz. Ama bu projeyle birlikte bazı şeylerin eksik olan tedavilerin dile getirmek ve asıl çözümün uzun süreli ve zorunlu rehabilitasyon merkezlerinin açılması konusunda devletimizden destek almaktı. Bu, bu proje içerisinde kurumlardan bu desteği görmek ve bunun sözünü almak için biz oradaydık. Onlar bizden anne olarak, yani en iyi narkotik polis anne projesiyle biz sözümüzü verdik ve biz de bu merkezlerin açılması konusunda söz aldık. Çünkü tek çözümün bu merkezler, bir madde bağımlısının ancak bu merkezlerde tedavi olabileceğini ve çözüme ulaşabileceğini biz biliyoruz. Bu yüzden de devletimizin ve kurumların desteğini bekliyoruz. Madde bağımlısı bir bireyle yaşamak aileler, aileler olarak gerçekten çok uzun, meşakkatli bir yol. Bunun için ailenin önemi çok önemli. Dışarıda, sahada devletimizin desteği çok önemli. Bataklık kurumadan sivri, sivrisinekler yok olmuyor. Bu arz ve talebin bitmesi için hem toplum olarak, hem devlet olarak, hem aile olarak hep birlikte kenetlenmemiz gerekiyor. Çünkü bugün benim sorunumsa yarın sizin sorunuz, toplumun sorunu. Gençlerimizin uyuşmasına, uyuşturulmasına asla izin vermeyelim. Bir toplumun ayakta kalabilmesi için gençlik çok önemli.
Gençler çok önemli. Onlar bizim geleceğimiz. Onlar diğer nesillere, diğer evlatlarımıza ufuk olacaklar, ışık olacaklar. Onun için lütfen bu sorunun, bu uyuşturucunun, bu terörün bir an önce bitmesini, bir kişi kalasıya kadar bile, bir kişi bakın, bir kişi, o bir kişi çünkü daha başka sivrisinekleri de getirir. Bir kişi kalasıya kadar tamamen bitirilmesini bütün anneler adına, bütün anneler adına yürekten istiyorum.